Aha. Tomato. Tomato. Allah, bismillah. Tava nerede? Çıkarmadın değil mi tavayı?
Öldük vallahi ya.
Ha.
Öldük be sıcaktan.
Evet.
Oy.
Vaa. Alo.
Koca kız.
Hadi otur. Bak uçakta.
Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne ettim anlarsınız için kendi karnımı doyurmaya. Başkası ne derse etsin. Öteki iş.
Allah Allah.
Allah Allah, buz gibi su içen bile. Benim attığım sudan mı?
Hı. Soğan doğrayacağım ben ya. Ne oldu?
Şükür elhamdülillah. Soğan ne için be?
Soğan da gider ya.
Hala git ya.
Yeme oğlum sen. Allah Allah.
Ben böyle yemiyordum ki ekmeği ya. Ekmek yediğimi, yedirttiğimi unutturdun ya. Bak bu konuşabilsem var ya, ansiklopedisini yazacaksın Türkiye'nin de.
Neyi?
Ansiklopedisini.
Neyi?
Türkiye'nin.
Hı.
Tabii canım. Sanki acıkmış gibiyim ben. Aç olan varsa gelsin arkadaşlar. Böyle manzarada, böyle kara tavada, odun atışında kızartma tatlı olur. Değil mi? Ufuk sen ne diyorsun? Ne diyor desene ya.
Vaa.
Burada kendi kendime mi konuşuyorsun?
Aşağıdayım oğlum.
Aşağı ayrancılardan mı?
Rezil mi olur ama kendi kendine konuşuyorsun. Deli. Deli deli deli.
Hmm.
Anam gelene kadar akşam çok olacak o. Arkandaki bıçağı versene ya, anlıyorum.
Ha?
Bıçak.
Ah.
Erkek ya, erkek.
Koca kız.
Anam bile doğum günümü unutmuş ya.
Tarla içinden.
Vazgeçemiyor değil mi?
Hmm. Aklında mı lan?
Mümkün.
Tarla içinden aklımda doğum günüm kalır diyorsun.
Mümkün. Yani.
Ekmek daha pek güzel la.
Ha?
Ekmek güzel daha.
Bayatlamamış.
Hı hı.
Bak böyle doldurucu. Soğanı.
Burada ağız kokacakmış bilmem ne olacak. Hiç dert etmeyeceksin. Dolduruyorsun.
Komşu. Sinyal veriyorum öyle mi? Aha geldi ya lan.
Dedik yorum.
Çay koyacaksanız koyun.
Ya ya.
Hmm.
O ilacı da attık mı biz kaçar.
Hmm.
Açıkta denizi de dinlenelim.
Ben de. Ha?
Değil mi?
Açıkta denizi de dinlenelim.
Dinle. Neyse dinlenin.
Ha?
Hmm.
Bir pompası yeten bilmem ufuk.
İlacın mı?
Aha.
Neleri açacağız şimdi?
Ha? Tomatalar açacağız, bunları açacağız, fasulyeler açacağız.
2 pompa bir daha.
Gider.
3 de olabilir.
Üç gitmez oğlum.
Koca kız nereye oturacaksın? Oraya gelsene.
Buraya otur.
Ayarlayalım onu.
Gel otur. Otur.
Şuradan geç şuradan.
Nereye? Oraya gel, oraya gel.
Bunları ne bunlar? Bunlar şeyden al.
Çöp onlar çöp. Çöp.
Nedir? Ha.
Çöp çöp.
Oh Allah.
Bir yere topladım ya.
İyi.
Atarız diye.
Ben yarın dönelerim de giderim.
Kat ağzına.
Oh, abo yoruldum.
Az daha açar mı yoğurdu?
İyi gari o zaman
Hı.
Açıcık da aç, cımıcık da kat.
ayran.
Cımıcık.
Azıcık daha şurada.
Katıyorum.
Kat kat. Kat. İyi.
Şöyle
Bulamaç gibi. Ben pek bulamaç.
Kaşık gelmez abi. Değil mi?
Ben ekmeğin arasına kaçıyorum. Akıyor diyor ondan yüzden. O çatal senin.
Abo koca koca çatal almışsın ha.
Buyurun. Benim emek geldi son aldım.
İyi sağ ol.
Hatta hep sen için.
Bismillah.
Atışın başında yandım ya hani.
Bir şey ama.
Ha, Bismillahirrahmanirrahim.
Güneşin alnından yanma.
Yorulduk ha. Hepimiz de.
O güneşi de gördük yani. Hepimiz yorulduk. Yattığımız yere beğeniriz bir ön.
Hepimiz de.
Ufuk balcanı böyle seviyorsun dedi. Uzun uzun doğruyorum ben. Normalde yuvarlak yuvarlak ediyorum da.
Ha.
Bu öyle seviyorum dedi. Uzun seviyormuş o. Ben de ondan ettim.
İyi, eline sağlık.
Afiyet olsun. Hı. İşte böyle yaptım mı duru oldu mu akıp gidiyor. Bak gördün mü?
Kaşıklı canım ya.
Kaşıklayacağım, kaşıklayacağım. Bismillah.
Oturunca yorgunluk belli oluyor.
Hele bir de yat, ayağın altına bir yastık uzat bakalım bir koyu bir.
Değil mi?
Çay koyalım da yorgunluğun alsın.
Onun aslı var mı yok mu bilmiyorum da ben hiç
Hani ilaç söyleyeceğim ya.
Oluyor, oluyor.
kahve uykusunu insanın getirmez diyorlar. Ayakta uyu. Ne kadar içersen iç.
Her gün içenler için bir boka yaramıyor.
İstersen serumdan al Nescafe'yi gene olmuyor.
Sürekli içenler için o. Geçersiz.
Hı.
Ben hiç içmiyorum mesela. İçtim mi uyku gelmiyor.
Neyi?
Uyuyamıyorum ben. Çay akşam.
Aynen.
Akşam çayı hayatta içmem.
Hı.
Akşam uyuyamıyor.
O da uyuyamaz.
Hı.
Hı. Sabah illaki içeriz. O da uykumuz açılsın diye.
Hı?
Güzel oldu ga.
Hı.
Bir daha geldin, sen bir daha geldin mi domates toplarsın ga.
Maşallah güzel oldu ama tarla.
Ha?
Güzel oldu.
O attan geçilmek bu ha.
Şu ağırsız ya, şu otlar bizim köyde de var. Bunlar çok arsız duruyor.
Ayrık ayrık.
Buna ayrış mı bu?
Ha bu ayrık. Hı. Yine faydası olur.
Olma mı lan? Pek güzel oldu baksana. Ufuk neydin? Nasıl cebelleşiyorsun? Bir de ben neden mi? Aç dur da dinlen bir.
Tamam buraya güzelce ben
Tamam, nereye geçeceğiz? Ora 5 şey ya.
Ay o domates ne kadar başına yap.
Ha orayı yaparım, oraya geçerim. Ne diyorsun?
Bunlar biber değil mi?
Ha?
Bunlar biber.
Aynen.
Fasulyelere bak. Bunlar sararmış ya.
Çilekler.
Hangiler?
Hı hı. Varsa yiyelim.
Şimdi daha. Daha var bir tane.
Çıkıyor ya, yeniliyor ya. Baklava bak orada. Ama çamur o.
Tamam orada var bir tane. Çamur işte çamura bir girersin var ya.
Battık, hiç gerek yok.
Al şapkanı.
Bakın.
Kabağa bak ne güzel olmuş.
Baklava Buna patates.
Ha? Bunlar patates.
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 Mısır.
Hani mısırlara su vermiyor musunuz mu?
Annem ayarlıyor mu ya? Fasulye çek.
Şeftali. Ağaçlarınız oğlum hep şey gibi ya sanki ya. Bak şunu böyle hiç budamadınız mı?
Ceviz yok.
Şu ağacı bile, erik ağacını hiç budamadınız mı bunu? Çağla. Anan her zaman gibi maşallah. Geçirecek yollara kadar dikmiş ona. Nereye kadar dikmiş ona?
Her sene aynı sen.
Yol yok. <laughs>
Her sene aynı yapıyorsun.
Ya aşağıya.
Kurumuş şuraları da. Kendine bak lan.
Şimdi birazdan onların içinden geçeriz biz. Bak. Ufuk yardır. Bismillah de başla.
Yağmurlar.
Batıyor batıyor çamur ya.
İyi. Buradan çamur vuruyor buradan.
He.
Ondan. Şey işte bak.